Osmanoğlu ayağınıza sağlık. Galibiyeti aldınız. Nasıl geçti Akın?
Valla karşı rakibin ayaklarına sağlık. Valla uzun bir süre bir ara vermiştim. Onun bir yorgunluğuyla maça geldim. Ama baktım ki Osmanoğlu'da hiçbir şey değişmemiş. Herkes ayağıyla oynuyor topu. Bazı takımlar gibi ağzıyla oynamıyor. Golümü attım, rahatım. Büyük kaptana da teşekkür ederim. Tekrar arada gördüğü için yani.
Cümleten hayırlı akşamlar. Ee, rakip takıma e, teşekkür ediyoruz. Ee, bugün elinden geleni yaptı. Onların yüreklerine ayaklarına sağlık. Kendi takıma da ayrı şekilde teşekkür ediyorum. Ee, bu arada Akın aramıza yeni geldi. Tekrardan geri geldi. Zaten bir yere gitmemişti. Yani birazcık rahatsızlığından dolayı ara vermişti. Toparladı. Kendisi geri döndü. Golüyle döndü. Onu da tebrik ediyorum. Ee, Berat yine geldi. Atalay yine geldi. Galip geldiğimiz için mutluyuz, sevinçliyiz. Önümüzde artık son maçımızda playoff'lara başlayacağız. Playoff'larda elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışacağız. Ben şurada şunu söylemek istiyorum. Playoff öncesi bir takım playoff hesaplarını yapıyorlar, sıralama hesaplarını yapıyorlar. Üst üste maçlar alıyorlar. Sık, sık bir şekilde maç alıyorlar. Ya nereden başladığın önemli değil. Ee, nereye vardığın önemli bence. Ee, ben istiyorum ki biz bu sene yine final görelim. Geçen sene açılışta nasıl kupayı aldıysak bu sene de hedefimiz yine kupa. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışacağız. Şimdiden playoff'a katılan bütün takımlara başarılar diliyorum. Cümleten hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.